Evet, merhabalar, ben Beste Aydogmus. Şimdi sizlere bir Polly Pocket tanıtımı yapacağım. Burada Polly Pocket'larım var. Evet, burada benim bir sürü Polly Pocket'larım var. Burada da onların bir sürü kıyafetleri var. Şimdi buradan istediğim bir tane Polly Pocket'ı seçiyorum. Buradan istediğim kıyafeti seçip, bunlar lastik kıyafetler, yumuşacık şöyle. Ama koparmadan dikkatlice. Şimdi önce şunları bir toplayalım. Evet, bunları hepsini farklı gruplara ayırdım, topladım. Şimdi sizlere bunları tanıtacağım. Burada şapkalarımız var. Şapka bölümümüz. Burada aksesuarlar ve çantalar. Çok güzel. Burada askılı bir çanta. Burada çok güzel pembe güllü bir çanta şuralarında. Burada çok güzel kapalı bir çanta. Burada bir alışveriş çantası. Şöyle göstereyim, içi açık. Sonra burada da yine bir plastik çanta var. Şu şekilde. Şapka çok güzel desenli, kenarlarında güzel çizgiler alan bir şapka. Kenarlarında rüzgar uçmuş gibi görünsün diye. Bu da yine plastikten elastik bir çanta. Şurasında gül var. Burada Polly Pocket'ların küçük ojesi var. Şöyle açılmıyor. Oyuncak. Burada çok güzel bir güneş kremi var. Burada Polly Pocket'ların bir güneş gözlüğü var. Deneyelim isterseniz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde takıyoruz. Ve çok güzel bir kız oluyor. Şöyle. Burada çok güzel sabunlar var. Şu şekilde oyuncak. Şöyle. Burada kurbağalı bir sabun var. Burada normal koyu pembe renginde bir sabun var. Burada da yine onun gibi var. Burada Polly Pocket'ın bir tane dalgıç gözlüğü var. Dalma gözlüğü şu şekilde. Polly Pocket bununla dalıyor. Burada çok güzel küçük bir tarağı var. Şöyle. Şu tarafında çok güzel çizbenekler var. Buradan da tarayabiliyorsunuz. Burada onun küçük bir tarağı var yine. Şöyle. Buradan eline de takabilirsiniz isterseniz. Burada bunun istediğiniz bir yere şöyle şu şekilde göstereyim. Şöyle yapıştırmalık yapışan şeyleri var. Şöyle.
İstemiyor musun çay?
Sonra burada Polly Pocket'ın küçük kekleri var. Cupcake küçük. Şöyle pembe, böğürtlenli, çilekli, bir de portakallı çok güzel kekler var şöyle. Burada Polly Pocket'ın güzel bir içecek kabı var. Şöyle içecek milkshake gibi. Burada Polly Pocket'ın bir parfümü var. Şöyle küçük. Burada da yine parfümü var. Burada da bir parfüm var. Burada Polly Pocket'ın şu tarafında bir top. Şu tarafında şu şekilde şöyle bir delik var. Oraya Polly Pocket'ın elini sokup oynamış gibi yapabiliyorsunuz. Burada bir çiçek sulama kabı var. Bu da yine dediğim gibi vantuzlu. Bunu da şöyle istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Burada topu anlattım. Sonra burada Polly Pocket'ın yaptığı oyuncak bir şato var. Kumdan kale. Burada Polly Pocket'ın bir oturma bank var.
Şezlong.
Şezlong var. Evet, burada da yine farklı bir grubumuz var. Ayakkabı, etek, bir de hayvan, Polly Pocket'ın hayvan grubu var. Önce sizlere ayakkabı grubunu tanıtacağım. Ayakkabıda böyle çok güzel çizgili güzel çizmeler var şöyle. Burada açık bir lila mor karışık böyle güzel bir renk var. Şöyle açık bir ayakkabı. Burada yine parmak arası gibi şu şekilde şöyle parmak arası, buradan da ayağına geçiren bir terlik gibi, ayakkabı gibi bir ayakkabı var. Burada çok güzel bir vantozlu böyle işte duvara yapıştırmak isterseniz şöyle bir ayakkabı var. Burada kapalı bir ayakkabı var. Çok az topuklu. Burada bir kurdelesi var. Burada da bir terlik var. Önünde kelebek deseni var. Burada böyle çok güzel mavi bir ayakkabı var. Önünde bir cırt cırt gibi bir yer var. Burada da onun aynısı ama bir tek rengi farklı, yeşili var. Burada küçük ayakkabısı var. Üstünde yüz var. Ayakkabı pembe. Burada da önünde kurdele olan önü açık bir babet gibi.
Şimdi burada etekler var. Burada yine bir balerin eteği gibi fırfırlı güzel bir etek var. Burada güzel bir desen, koyu kırmızı ve beyaz renklerinde güzel bir uzun bir etek var. Burada çok güzel koyu pembe. Şuradan itibaren şöyle dalgalı biraz şuraları. Böyle bir etek var. Sonra burada bir mavi etek var. Üstünde gökkuşağı resimleri var. Burada siyah bir etek var yine uzun. Lastik hepsi. Sonra burada güzel bir de yine lastik çok güzel fırfırlı böyle 3 kat bir etek var. Pembe, açık pembe. Burada çok güzel yine bir etek var böyle orta boy, yani iyi bir etek var. Burada da önlerinde yani alt kısımlarında şu kısımlarda çiçekler olan güzel yeşil, koyu yeşil ve normal yeşil olan çiçekleri yeşil, buraları çok güzel bir koyu yeşil olan bir etek var. Burada çok güzel şöyle ister sosis ister de köfte yapan bir ızgara var. Şu şekilde göstereyim. Bu da onun aşağı bir spatulası. Burada şimdi Polly Pocket'ların hayvanları var. Burada bir tane gri bir köpek var. Yine kalpli bir tasması. Çok güzel bir kurdelesi var şu tarafında pembe. Burada da onun kahverengi ve açık kahverengi ve koyu kahverengi olan bir köpeği var. Burada küçük bir tane mavi bir tavşanı var. Şöyle. Küçük gözleri var. Oturmuş. Burada Polly Pocket'ın yine vantuzlu istediğiniz yere yapıştırabileceğiniz bir tane köpek var. Mavi gözlü. Burada Polly Pocket'ın bir tane maymunu var. Macerada taşıdığı yanında. Maymunu var. Burada Polly Pocket'ın küçük bir köpeği var. Şu şekilde yanağını kaşıyor. Yine yumuşacık. Burada da biraz <laughs> büyük bir kedisi var. Burada da onların mama kabı var. Evet, burada da şimdi Polly Pocket'ların bir sürü kıyafetleri var. Şimdi burada Polly Pocket'ın çok güzel bir mini bir şortu var. Önünde şöyle kurdale var bir tane. Küçük yeşil renkli. Plajda giymesi için. Burada da çok güzel koyu pembe, pembe bir renkli cepli çok güzel bir şort var.
Burada da bir tane beyaz şort var. Cepleri var arkasında. Burada da bir tane sarı şort var. Şöyle.
Anne.
Evet, burada mayoları var. Bir tane benekli. Bunu yine havuzda, denizde, plajda giymesi için benekli, koyu pembe renkli bir mayo var. Burada mavi, yine turuncu benekli, askılı güzel bir mayo var yine. Burada da kolsuz, güzel şuralarından kurdaleli çok güzel bir mayosu var, pembe renkli. Yine koyu pembe. Burada altlara geçtik, pantolonlara. Burada çok güzel bej rengi, yani bebek rengi sayılır. Çok güzel açık bir kırmızı var. Üstünde mavi bir çiçek var. Çiçekler var. Burada mor bir tight gibi giymiş. İnce bir tight. Üstünde de bir şort giymiş. Birleşik ikisi. Sonra burada onun bir tulum gibi bir kıyafeti var. Şu şekilde. Üstünde bir yeşil bir yıldız var. Şu şekilde. Sonra burada çok güzel koldan askılı, tek kollu, çok güzel kemerli bir tulum var. Şu şekilde göstereyim. Evet, tişörtlere geçtik. Burada çok güzel koyu pembe şöyle güzel tülleri var. Bu koyu mavi bir elbise. Bunu da normal güne giderken, işte bir doğum gününe giderken giyebilir. Burada bir tişört var askılı. Bunu da spora giderken giyebilir. Şu şekilde üstünde yıldızları var. Burada çok güzel şu taraflarında tül dantel olan güzel bir sade bir açık mavi bir elbise, tişört var. Sonra burada çok güzel bir yine bir tişört var. Beyaz. Şuradan fermuarı var. Şöyle yine bunu da spora giderken kullanabilir. Bu da havuzdan çıktıktan sonra belki bir askılı bir tişört, beyaz. Üstünde yeşil, yani koyu yeşil ve koyu pembe yuvarlaklar var. Daireler var. Burada da yine kumaştan şu şekilde şöyle yarım kollu güzel lila desenli beyaz çizgili güzel bir yarım kollu bir bluz var.
Burada yine takım olan şu şekilde bir güzel bir, yani plajda giymek için güzel bir takım. Üstü pareo gibi bir şey.
Pareo.
Burada şöyle takım olarak şöyle açık renk. Burada da şöyle bir takım var. Şu şekilde üstü atkılı, kış için sonbahar resmi var. Altında da güzel kemerli böyle üstünde yaprak desenli olan bir pantolon var. Yine bunu da sonbahar günü giymek için. Burada güzel siyah bir tişört bluz var. Burada çok güzel desenleri var. Kolları yarım kollu. Sonra burada çok güzel bir hırkası var. Kış günü evde veya dışarıda giymek için. Bu şekilde kollarında yün var. Şöyle tül gibi pamukları var. Şu şekilde mavi koyu mor renginde. Burada da çok güzel bir tüylü, yine yumuşacık buraları, tüyleri boyun kısmında. Burada yine güzel bir hırka var. Yine bunu da partiye giderken veya herhangi bir düğüne veya bir yere özel bir gün olarak bir yere giderken bunu giyebiliriz. Polly Pocket giyebilir daha doğrusu. Bunu güzel böyle bir elbisenin üstüne giyebiliriz ve açık mor renginde. Burada bir tişört var. Bunu da yine kış günü giymek için şuralarında çok güzel desenler var. Mavi ve koyu pembe renginde yarım kollu. Burada bir hem ceket hem de tişört karışık şu şekilde bir mor bir bluz var. Burada yine benekli, her yere yani gidebilmek için, daha doğrusu her yere bu tişörtle gidilebiliyor. Askılı bir bluz var. Burada bir tişört var. Yine mavi. Şuralarından askı var herhalde. Buralarında çok güzel kolları var. Burada da bir tane şu şekilde bir üstü var. Yine eteğin renginde sayılır. Şöyle. Şimdi elbiselere geçtik. Öncelikle şöyle güzel pembe bir elbise var. Şurasında kurdale var bir tane. Şuralarında benekler, çizgiler var. Yine partiye gitmek için. Burada siyah bir elbise var. Gece elbisesi. Şu şekilde siyah, beyaz benekler var. Burada yine geceye gitmek için şuralarında kelebek olan mor ve mavi desenli, buralarında tüller olan, elbisenin üstünde tüller olan bir gece elbisesi. Burada önünde sarı bir kurdale olan güzel kat kat tüllü, altı sarı güzel bir gece elbisesi var yine. Burada da bunun elbiseyi de istediğimiz yerde giyebilmek için şu şekilde desenler var. Mavi bir elbise, askılı yine.
Bu elbisenin de şuralarında düğmeleri var. Askılı bir elbise ve burasında çok güzel bir kurdalesi var. Burada tek kollu bir önünde mavi bir elbise. Önünde mor bir açık mor bir kurdale olan açık morda fırfırlı güzel bir elbise var.
Fırfırlı.
Bunu da havuzdan çıktıktan sonra isterseniz giyebilirsiniz. Yine böyle fırfır önünde kurdalesi var bir tane mavi. Mavi bir elbise, buralarında da fırfırları var. Kolsuz yine. Burada da boyunluk, yani boynu koruyan güzel bir elbise var. Yine koyu pembe, açık pembe ve mor renginde. Burada yine kat kat tülleri verilmiş güzel elbise. Bu şekilde. Bu da şu şekilde yine bir aşçının giyebileceği bir elbise, önlük.
Önlük.
Burada bir kek resmi var. Elbisede de güzel bembeyaz bir elbise, güzel bir elbise. Burada da bir yağmurluk mont, ceket gibi bir elbise var. Yine uzun kollu, cepleri var, düğmeleri var. Pembe. Bu da açık mor, doktorların giydiği daha çok. Kemerli, açık mor önlük.
Önlük.
Burada da yine çok güzel bir geceye gitmek için çok güzel fırfırlı, buradan uzundan kısaya doğru giden çok güzel bir koyu pembeden mora doğru giden bir elbise. Burada yine önü havaya kalkmış çok güzel bir elbise. Yani mor bir elbise, yarım kollu. Bunu da evde giyebilmek için. Burada da yine parlak kumaştan yapılmış çok güzel Polly Pocket'ın elbisesi var. Askılı. Burada da yine onun pembesi var. Bu mor. Tamam. Bu da pembe yine, burada da pembe çok güzel kurdaleli tek kollu bir elbise var. Burada da yine uzun bir elbise var. Polly Pocket'lar için benekli, güzel, buralarında çiçekler var. Burada Polly Pocket'ın yarım bir elbisesi var giymek için. Burasında bir gül var. Burada da bir kol var. Tek kollu. Burada da çok güzel turuncu çiçekler var. Bu pembe bir elbise. Bunu da yine evde giymek için. Burada da yine havuzdayken böyle görünsün diye bir güzel bir elbise sarı kalplerle.
Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine burada Polly Pocket'larımı izlediğiniz için daha doğrusu çok teşekkür ederim sizlere.
Başka bir programda.
Yine başka bir çekim yaptığımda yine izlemenizi beklerim.